Buraya gelen hemşerilerimize çok teşekkür ediyorum. Önce bir yağmurlu hava vardı ama sonra hemşerilerimiz ışığıyla, sıcaklığıyla geldiler. Hava durumu da müsait oldu. Şu ana kadar 5000'den fazla hemşerimizin giriş yaptığını biliyoruz. Daha fazlası var ama biz 5000'den fazla diyerek konuyu kapatalım istiyoruz. Ben tüm yönetim kurulu üyelerimize, tüm paydaşlarımıza, organizasyonumuzda görev alan, bizimle paydaşlık yapan tüm firmalarımıza, sponsorlarımıza, dernek başkanlarımıza, yine oda başkanlarımıza, herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, hemşerilerimiz iyi ki var. Biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bu diyoruz. 27-28 Temmuz'da Gurbet Fest'te tüm Eskişehir halkını davet ediyoruz. Emirdağ Eskişehir'in ayrılmaz bir parçası. Bugün de gördünüz. Emirdağlılarla birlikte Eskişehirliler de yoğun ilgi gösterdiler. Ben sanatçılarımıza, organizasyon firmamıza, standlarımıza, sponsorlarımıza, belediyelerimize, tüm paydaşlarımıza, tüm hemşerilerimize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, başımızın tacısınız. Devamı gelecek diyorum. Allah'a emanet olun diyorum.